Kıymetli dostlar, iki bin yirmi beş yılının Ramazan ayının ilk oruç gününü bitirmek üzereyiz. İlk iftarımızı karavanda yapmak istedik. Böylece Ankara manzaralı bir tepeye çıktık ve iftarımızı yapacağız. Yaklaşık on dakika var. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Allah herkese hayırlı Ramazanlar nasip etsin. Alem-i İslam'a kurtuluş vesilesi olsun dualarımızla. Rabbimiz bütün dualarımızı kabul etsin. Herkese hayırlı iftarlar. Allah oruçlarınızı kabul etsin.